Ayet ve hadislerle insan psikolojisi, kaygı ve depresyona imanla bakış. Bazen insan kendi sesini bile duyamayacak kadar gürültünün ortasında kalır. Kimi günler gözlerimizi sabaha açarız ama içimiz akşama dönük gibidir. Sanki güneş içimize doğmamıştır. Depresyon, kaygı, iç sıkıntısı. Adını ne koyarsak koyalım, modern hayatın hızında kalbimizin ritmi bozulduğunda ruhun yardım çığlığı çoğu zaman sessizdir. İşte tam bu noktada Kur'an ve sünnetin bize uzattığı bir ip var. Kalbin şifası. Rabbimiz şöyle buyurur: dikkat edin, kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Ra'd 13-28. Kalbin huzuru bir hedef değil sadece. Aynı zamanda bir yolculuktur. Yol kalbin sahibine dönmekle başlar. Hayat, iniş ve çıkışlarıyla imtihan yurdu. Andolsun sizi biraz korku, açlık ve mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmeyle imtihan ederiz. Sabredenlere müjdele. Bakara 255. Ayetin verdiği perspektif şu: zorluklar imansız bir boşluk değil, anlamla örülü bir sınav alanı. Devamında sabredenlerin çok özel bir duruşu anlatılır. Çünkü sabır pasif bir bekleyiş değil, imanla aktif duruş demek. Aynı hakikati Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle özetler. Müminin durumu ne hoştur, her hali hayırdır. Başına bir iyilik geldiğinde şükreder, bu onun için hayırdır. Bir sıkıntı geldiğinde sabreder, bu da onun için hayırdır. Müslim. Demek ki imanın merceğiyle baktığımızda kaygı ve hüzün bile bir ders, bir yükseliş, bir arınma vesilesi olabilir. Peki, umutsuzluk kapıyı çaldığında ne yapacağız? Kur'an'ın rahmet çağrısını hatırlayalım. De ki, ey kendilerine zulmetmiş kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Zümer 39-53. Umut, basit bir duygu değil, imanın canlılığının bir göstergesi. Bediüzzaman Said Nursi eserlerinde, özellikle Hastalar Risalesinde, hastalık ve sıkıntının insana uyanış, arınma ve yakınlık kazandıran yönüne dikkat çeker. Yeis, umutsuzluk karanlıktır. İman ise ümidin ışığıdır. İmam Gazali de kalbin dertlerini zikir, tefekkür ve salih amellerle tedavi etmeyi vurgular. Kalbin dağınıklığının dünyevi bağların aşırı ağırlığından beslendiğini, düzenli ibadet, ölçülü dünya meşgalesi ve bilinçli tefekkürle hafifleyebileceğini anlatır. Bu perspektif, kaygıyı savaşılacak bir düşman gibi görmek yerine yönünü çevrilecek bir misafir gibi görmeyi öğretir. Gelir, kalır ve gider ama giderken bir iz, bir ders bırakır. Kaygı çoğu zaman zihnin geleceğe, hüzün ise geçmişe tutunmasıdır. İslam'ın zamanı kullanma öğretisi burada içimize su serper, ana şahitlik.
Namazın 5 vakitte bizi hayata çağırması boşuna değildir. Her ezan kalbimizi dağıtan düşünceleri tek bir merkeze toplar. Beni anın ki ben de sizi anayım. Bakara 252. Zikir kalbe ritim verir, tesbih nefes olur. Sübhanallah ile boşaltır, Elhamdülillah ile doldurur, Allahu Ekber ile ufku genişletiriz. Nefes alışverişimiz bile zikre dönüşür. İçimizdeki fırtınanın rüzgarı diner. Depresyonun sisinde yön kaybolduğunda Yunus aleyhisselam'ın duasına sığınırız. La ilahe illa ente, sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Enbiya 21-87. Bu dua yalnız balığın karnındaki karanlığı değil, bizim iç karanlıklarımızı da yarar. Çünkü tevhide sığınmak, kaygının çok başlı gölgelerini tek bir hakikatin ışığına çeker. Unutmayalım, insanız ve yorulabiliriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle müjdeler. Allah şifasını vermediği hiçbir hastalık indirmemiştir. Buhari, Tıp. Bu yalnız bedensel değil, ruhi ve psikolojik dertler içinde ilkesel bir ufuk açar. Arayış, tedbir ve tevekkül bir arada yürüsün. İslam, tedavi olun diye emreder. Şifa yollarını araştırmak, hekime gitmek, terapiden istifade etmek, imanla çelişmek değil, emaneti korumaktır. Kaygı ve depresyonla mücadelede bir uzmana başvurmak, tevekkülün tamamlayıcısıdır. Bu noktada bir not. Bu video tıbbi teşhis ve tedavinin alternatifi değildir. Kendinizde veya sevdiklerinizde şiddetli belirtiler görürseniz, lütfen bir sağlık profesyoneline başvurun. Acil durumlarda yerel acil numaralarına ulaşın. Şimdi gelin, kalp dilinde birkaç pratik adımı konuşalım. Ama bunları bir yapılacaklar listesi değil, şefkatli bir davet olarak düşünelim. Birincisi, dua disiplinidir. Dua yalnızca istemek değil, bağ kurmaktır. Sabah ve akşam okumaları, kalbe sabahın serinliği ve akşamın sükunetini taşır. İkincisi, Kur'an ile bağ, az ama devamlı okuma. Her gün 5-10 dakikalık bir tilavet bile kalbe oksijen taşır. Duha suresini hatırlayın. Rabbin seni terk etmedi. İlerisi senin için öncekinden daha hayırlıdır. Duha 93-3-4. Depresyon çoğu zaman terk edilmişlik hissi fısıldar. Bu ayet ise yakınlık konuşur. Üçüncüsü namazın nefes düzeni. Rükû ve secdenin ritmi bedenin gerilimini çözer. Kalp teslimiyet postüründe dinlenir.
Dördüncüsü, şükür defteri. Her gün minik bir deftere 3 nimet yazın. Bu, zihnin eksiklere odaklanma alışkanlığını dönüştürür. Eğer şükrederseniz elbette artırırım. İbrahim 14:7. Şükür, karanlığın içinde gözü ışığa alıştırır. Beşinci adım, sadaka ve fayda üretme. Kaygı çoğu zaman benlik eksenlidir. Başkasına el uzatmak, merkezimizi benden bize taşır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir düstur vardır. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Buhari Müslim. Bu ölçüyü önce kendimize uygulayalım. Kendimize karşı kolaylaştırıcı, şefkatli ve müjdeleyici olalım. Hatalarımıza merhametle yaklaşmak gevşeklik değil, iyileşmenin dilidir. Altıncı adım, uyku, beslenme, hareket gibi temel denge unsurlarıdır. Ruh ve beden birbirinden kopuk değildir. Bedenin hakkını vermek, ruhun yükünü hafifletir. Yedinci adım, dost meclisi. Güvenilir, şefkatli bir çevre, yargılamadan dinleyen bir kulak, bazen bir ayet kadar tesirli olabilir. Nitekim Rabbimiz, Allah'a karşı gelmekten sakınan kimse için Allah bir çıkış yolu yaratır. Talak 65:2. Buyruğunda çıkış yolu bazen bir insan eli, bazen bir cümle, bazen bir küçük vesile olarak çıkar karşımıza. Peki, sabır kavramı burada nasıl konumlanır? Sabır, acıyı yutmak değildir. Acının anlamını hatırlayarak dayanma sanatıdır. Sabır güzeldir. Mearic 75'in ruhu. Sabır, bugün attığımız küçücük adımın yarın büyüyeceğine inanmak, davranışta sebat ve kalpte tevekkül demektir. Zorlukla beraber elbet bir kolaylık vardır. Evet, zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnşirah 94-5-6. Ayetteki tekrarı fark edin. Bu, vaadin pekiştirilmesidir. Depresyon hiçbir şey değişmeyecek der. Bu ayet, değişim çoktan yola çıktı der. Kalpten kalbe bir sürpriz postasıdır bu ayetler. Kimi zaman ben dua ediyorum ama sanki duyulmuyor deriz. O an kıbleyi içe çevirin. Kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki ben yakınım. Bana dua edenin duasına karşılık veririm. Bakara 286. Yakınlık. Bu ayet dua ile cevap arasındaki mesafeyi kaldırır. Yanıtın şekli ve zamanı bize gizli olsa da yakınlığın hakikati kesindir. Bazen cevap istediğimiz gibi değil, ihtiyacımıza göre gelir. Bazen gecikme cevabın olgunlaşmasıdır.
Bediüzzaman'ın ifadesiyle, bir anın sıkıntısı ebedi bir kazanca dönüşebilir. Gazali'nin diliyle kalp irade eğitimi görür ve bu eğitim kaygının en derin katmanlarında bile bir denge doğurur. Şimdi kalbinize küçük bir sahne kurun. Karanlık bir odada bir kapı aralığı. İçerisi kapkara ama kapının altından ince bir ışık sızıyor. Kaygı, odanın karanlığı. Zikir, kapı altındaki o ışık. Siz kapıya yaklaştıkça ışık genişler. Bu sahnede yapılacak şey, karanlığı yumruklamak değil, kapıya yaklaşmaktır. Zikir, dua, namaz, şükür, sadaka, ilim ve tefekkür. Bunların her biri kapıya bir adım. Adımlar birikir, kapı açılır. Hasbunallahu ve nimel vekil diyerek Ali İmran 373 üzerimizdeki ağırlığı vekil olana emanet ederiz. Bu cümle yalnız dilde değil, davranışta da karşılık bulmalı. Tedbirimizi alır, randevumuzu oluşturur, uzmana gider, sevdiklerimizle konuşuruz. Tevekkül, tedbirsizliğin mazereti değildir. Tedbirin bereketidir. Hüzün bizde çoğu zaman değersizlik duygusunu büyütür. Oysa Kur'an insanın yaratılış değerini hatırlatır. Biz insanı en güzel kıvamda yarattık. Tin 95-4. Bu kıvam kusursuzluk değildir, potansiyeldir. Düşebiliriz ama kalkmaya programlıyız. Tövbe kapısı asla kapanmaz. Üstelik tövbe sadece günaha dönüş değildir. Umutsuzluktan umuda dönüş de bir tövbedir. Kalbinizde ben olmuyor cümlesi büyüdüğünde küçücük bir yine de deneyeceğim deyin. Bu cümle zihnin karanlık tavanında bir yıldız yakar. Her yıldız bir ayetin yankısıdır. Kimi zaman Duha suresinin tesellisi, kimi zaman inşirahın ferahlığı olur bu. Bir de şunu hatırlayalım. Kendimizi başkalarıyla kıyaslamak kaygıyı çoğaltır. Sosyal medyada izlediğimiz parıltılar çoğu zaman bir kurgudur. O ışıkların arkasında bizim gibi kırılgan insan hikayeleri vardır. İslam'ın ölçüsü kendini dünkünden kıyasladır. Bugün bir ayet daha okudun mu? Birine iyilikte bulundun mu? Bir yanlışı fark edince daha yumuşak konuştun mu? İlerleme bazen görünmez ama kalp bilir. Zikirde geçen her tane, şükürde yazılan her satır, namazda uzayan her secde, kalbi eğiten bir derstir. Sözün özü, depresyon ve kaygı sizi tanımlayan bir etiket değil, içinden geçilen bir vadidir. Vadinin girişinde korku, ortasında sabır, çıkışında ferahlık vardır. Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa, Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder ve onu ummadığı yerden rızıklandırır. Talak 65-2-2-3.
Bu çıkış yolu bazen bir doktor, bazen bir dost, bazen bir cümle, bazen de bu videonun içinde duyduğunuz küçük bir kıvılcımdır. Kalbiniz o kıvılcımı fark ettiyse lütfen üstüne üfleyin. Zikirle, dua ile, ibadetle, ilimle, çalışmayla, tedbirle, sabır ve şükürle. Çünkü Rabbimiz söz verdi. Zorlukla beraber bir kolaylık mutlaka var. İnşirah 94, 5-6. Bu yalnız bir teselli değil, hayat kanunudur. Son cümle. Eğer bugün yüreğinizde bir taş gibi oturan bir keder varsa, bu videoyu bir başlangıç duası sayın. Derin bir nefes alın ve içinizden deyin ki, Allah'ım, beni duyan ve en iyi tanıyan sensin. Ben elimde olanı yapacağım. Sen kalbime ferahlık ver. Sonra küçük ama istikrarlı adımlara başlayın. Zira sıkıntının en sevmediği şey istikrardır. Israrla iyiliğe, ısrarla duaya, ısrarla tedbire devam eden kalp, vakti gelince mutlaka feraha erer. Rabbim hepimize ferah kapıları açsın, kalplerimizi zikriyle teskin etsin. Amin.